Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Abdullah Tarikatuna Suhba vel Hayru fil Cemiyye. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'i son peygamber olarak gönderdi. Onun da peygamberlik işaretleri, peygamberin şey özelliği ileriyi söylemek, geleceği söylemek. Peygamber Allah Azze ve Celle'nin ilminden onlara o şey özelliği vermiş. Peygamberlik, nübüvvet demek ileri görüp ileri olacağı söylemek. O da işte Kur'an-ı Azimüşşan'da da çok var, ileri söyleyen, gösteren ayetler çoktur. Onları bazı insan, bazen anlarlar insan, bazen anlamaz. Ama bu hutbede okuduğumuz ayet çok açık olarak gösteriyor nereye gideceğimizi. Ona göre tedbir alın diyor Allah Azze ve Celle. İnsanoğlu diyor, dünyaya hakim oldum. Her şeyini e, elimdedir. Her şeyi, her şeye hakimim. Onun hiçbir şey bize tesir etmez. O e, biz de burada hani ta, kimse e, Allah Tanrı diye bir şey tanımayan e, oldular. Onu söylüyor. Biz her şeye hakimiz. Allah Azze ve Celle bir anda gece yahut gündüz onu dümdüz edip dün hiçbir şey yokmuş gibi yaparız diyor Allah Azze ve Celle. Emrimiz geldi. Allah emri gelince Allah'ın emri gelecek. Onun için bu dünyanın bu hale her şeyi hakim olduğumuzu zannedip de Allah Azze ve Celle'yi unutmayın. Her şey Allah Azze ve Celle elindedir. Her şey bir anda yok olup gider. Yok olup giderken sen de yok olup gitme. Sen hiç olmazsa Allah'a dönecek şeyin olsun. Yaptığın iyilikler olsun ki onu kurtarasın. Öteki türlü on Allah'a Azze ve Celle'ye karşı olanlarla olursan helak olup gidersin. Dünyada zaten bir şey kalmaz. Ahirette o vakit felaket olur.
Bu günler e, ahir zaman günleridir. E, her tarafta görüyoruz. E, acayip acayip e, şeyler oluyor. Eskiden akla hayale gelmeyen şeyler oluyor. Ona, onu gören insanlar e, ona kanıp onlara e, tabi oluyorlar. Onlara tabi olan helak olur. Allah Azze ve Celle'nin yolunda olmayan on, e, insanlara inanıp e, akıllı olan zaten onu yapmaz. Çünkü o da insandır. Ona tabi olsan zaten sonunda o da ne sen kalacaksın ne o kalacak. Onun için baki olan Allah Azze ve Celle'yle beraber ol. Baki biten, ölen, yok olanla beraber olma. Yok olan insan Allah Azze ve Celle'ye karşı olanlar, onlar yok olacak. Sen de onlarla beraber yok olma diyor Allah Azze ve Celle. Buna size öğüt veriyor, nasihat ediyoruz diyor Allah Azze ve Celle ama nasihat, öğüt dinleyen kim? Hiç kimse yok. Çünkü insanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde de buyurduğu gibi her gün öteki günden daha beterdir. Gelecek her gün daha iyi değil, daha kötü. Daha kötü. Kötü dediğimiz e, iman bakımından, her bakımdan da daha kötü. Yani insanlar eskiden e, daha iyiydi, şimdi daha kötü oluyor. Gene de insanlar e, bundan ibret çıkarmıyorlar, devam ediyorlar. Halbuki bu şeyi bilip de Allah'a sığınsalar o vakit kazanmış oluyorlar. Onu sığınmayınca iki, iki taraftan da kaybetmiş oluyorlar. Hiçbir fayda olmuyor insanlara. Yol Allah yoludur. Allah Azze ve Celle'nin yoludur. Kurtuluş yolu odur. Çünkü dünya sonuna geliyor. Sonuna e, gelmese, gelse gelmese insanın ömrü bitiyor. Ömrü e, kıyamet kopmayacak diye bazıları söylüyor. Daha çok vakit var. Çok vakit var dediğin, sen kıyamete kadar mı yaşayacağını zannediyorsun? İşte o Ee, insanlar akılları kullansalar kazanmış olurlar. Allah Azze ve Celle akıl vermiş ama aklını kullanan ancak Allah Azze ve Celle'ye inananlardır. Allah'a inanmayanlar akıllarını kullanmıyor maalesef. Allah akıl fikir versin diyoruz. Allah Azze ve Celle sent his prophets, uh, all prophet, and prophecy meaning to tell the future. Nabi, prophet, prophet, the meaning. Uh, of course, English, you know, it's a prophecy until whole prophets they have this, and the, and the last prophet, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his, his uh, prophecy for until Qiyamah, everything will happen. He say, tell uh, for Sahaba, for uh, of course after Sahaba coming for whole Muslim, many of them they know, many of them, many people also they don't know, but there is in Quran this uh, verses is uh, clearly appearance for miracle of Allah Azza wa Jalla through Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, Quran saying when earth uh, become uh, very, uh, very uh, good, uh, as you say, uh, everything uh, can be easy for human being, building, uh, road, planes, rocket, everything become as they are, they thought they control the world. When these people, they thought they control everything in this world and they will be uh, sure for this, suddenly it will be when Allah, order of Allah coming day or night, can be all this going like uh, taking with the broom, uh, as it is uh, nothing it was before yesterday here. When Allah want order coming, it will be like this. No, nobody can prevent this. No power For human being to, uh, well, they are proud now, we are controlling everything. Even we can do earthquake, we can do that, we can do this, we can make uh, illness, we make uh, bad for people. For they are now, uh, they have many uh, bad thing, bad action, bad thought for to against humanity, because they thought with this they controlling whole world, and they, uh, even they want to, to make their own sun, their own uh, <laughs> moon. I don't know what they they make, but uh, they are going too far with uh, this idea. But Allah Azza wa Jalla in Quran, He said this, uh, it will be like this, and when order of Allah coming, no any power can stop this. All they will demolish and throwing, as Mawlana Sheikh said, when one night all this concrete they will take out and throw in the ocean, uh, no more concrete. So this is also, uh, it will be no any benefit for them. With them, with concrete, they will throw out. And it will be as it's no, no richness it was here yesterday. Because now we have million of tons of gold and other rich uh, thing, and people, they thought they are strong with this, but it is now no benefit, no benefit at all. And all this time nearly uh, coming, because uh, many things we see, um, many th- more uh, things we didn't see, they do- done for against humanity. So Allah Azza wa Jalla warning people, don't be cheated with these people. They don't have this power. It is not nothing, no value for this power. Don't think it is, if you be with them, you will be uh, also power. No, don't think this. If you with them will be was oppressor, you will be more weak. Because uh, Sayyidina uh, Omar said, when uh, you are the most strong one, the weakest one. If he oppressed, he is the most strong one, I will be with him. And if the Most strong one, he oppressed people, he is the weakest one in front of me. Uh, this is what teaching of Prophet sallallahu alaihi wasallam. And so don't cheat it by these people who are, they thought if uh, they do this, all people, all world, they will be with them, obey them by force and by uh, power. No, no power, nothing uh, for Allah Azza wa Jalla. Or everything uh, will be finished, inshallah. And we are living time, as the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, every day it has become uh, worse than other day. Every day coming worse than other day. So don't think if you go with these people, you will be more stronger. No. When you be with Allah, you will be more stronger. You will be safe, inshallah. Allah uh, save us from these bad people uh, and uh, be, uh, be away from them, inshallah. Wa Allah tawfiq al-Fatiha.